Günün güzel miydi?
Çok güzel geçti annem.
Sana bir şey göstereceğim şimdi. Hazır mısın? Kapat gözlerini. Küçük bir sürpriz. Tut elimi. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Gel gel. Dur. Ay! Ben çarptım ya. Arkam dönük yürüdüm yürüdüm yürüdüm. Bir saniye gel. Gel. Bir saniye burada dur. Bu sürpriz bir. Bu da sürpriz iki. Açabilirsin gözlerini.
Anne çok güzel. Ama siz bunu yemişsiniz.
Anneciğim ta sabah geldi bu. Rüzgar da tadına bakmak istedi. Ben de kıramadım, böyle küçücük bir iki tane yedi.
Ya of ya. Niye beni beklemediniz?
Anneciğim. Kızdın mı? Dedim ama sana Rüyayı da bekleyelim, birlikte açalım dedim.
Ama o zaman da canım çok çekti.
Sen bir su içmek ister misin? Gel bir su içelim. Anneciğim biliyorum böyle çok şey değil. Hani ben de hediye paketi açmayı şey yapmayı çok seviyorum. Ama çok canım çekti dedi Rüzgar, kıyamadım ben de. Ben yemedim ama mesela seni bekledim biliyor musun? Bakalım şimdi birlikte tadına.
Tamam hadi bakalım. Ben siz yemişsin sen görürsün.
Hadi gel bakalım biz tadına. Sen de bir dahaki sefer Rüyayı bekle, beraber yiyelim, tamam mı? Gel bakalım. Evet şimdi Rüya önce şu ortadaki kalbi mi alacaksın ilk önce?
Ortadaki kalbi alıyorum.
Uf Rüya o da çok güzel görünüyor. Isır bakalım. Nasıl tadı?
Çok güzel.
Valla. Burada bir tane daha var, ben aşağıdan aldım. Üstünün çikolatasını biri yemiş, kim acaba? Bunu da ben yiyeyim. Kim göndermiş bunu biliyor musun?
Tamam güzel.
Değil. Gamze teyzem bu çiçeği göndermiş. Ay, çok lezzetliymiş gerçekten kekler.
Bakın.
Bunu Efe, Emir, Rüya ve babaları göndermiş.
Rüya mı?
Rüya mı? Derya diyecektim pardon. Ama rengine bayıldım, bakar mısın? Şu hele şunlar.
Gamze yemeyin sakın.
Şu da çok güzelmiş. Bu da bak, bu da çok güzel görünüyor. Bir tane de ondan bakalım. Sen hangisini istiyorsun?
Benim favorim bu oldu.
Sen çünkü aşk kuşka bir kız olduğun <laughs> için.
Onunla alakası yok ya, tadını beğendim.
Şekli de çok güzel. Ben de şu ana yediklerimin içinde en çok onu beğendim diyeceğim. Bir tek onu yedim zaten. Rüzgar sen de yiyecek misin?
Evet ama yiyeceğim. Öskürüm var. Gözyaşı dökülür.
Öskürüyor musun? O zaman şimdilik dursun, biraz sonra ye. Sen birazcık dinlen. Beğendin mi? Bayıldık değil mi? Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bunu yedik. Yediğimizi yiyelim. Sonra hepsini bir... Aa, bir dakika. Düşündüğümü mü düşünüyorsun sen de? Sen de mi Adana kebap düşünüyorsun?
Anne.
Ne? Tamam tamam söylüyorum hadi. Bunları alırız üstünden, içinde bir şey var. Onu da çıkartırız. Tamam mı? Sonra da o kabı kullanması için birisine veririz. Acaba bu kişi kim? Rüzgar bu kapla bir şey yapabilir mi diyor. <laughs> Şaka tabii ki de senin için o.
Ben yaparım yaparım.
Güle güle kullan. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün benim doğum günüm. Ne gelen çiçek ve çikolataları göstereyim. Bu da bir şey değil mi? O kadar güzel kokuyor ki fark ettiniz mi bilmiyorum. Bir kokla bak.
Ay çok güzel kokuyor.
Gerçekten çok güzel kokuyor.
Karanfilim karanfilim.
Lavanta galiba Rüya bu. Karanfil değil ya. Neyse emin de değilim. Sen istersen onları al buna koy. Hem dolaba koyalım. Üzerindeki çikolatalar kötü olmasın, bozulmasın. Hem de kutuyu alıp kullanabilirsin. Hadi bakalım afiyet olsun. Rüya akşam yemeğini galiba bununla yiyorsun.